Güne kalmaz, sizin köyünüze de gelirler. Tek koyunlarınıza değil, karılarınıza, kızınıza, namusunuza da tasallut ederler. Tek malınıza değil, canınıza da okurlar. Yunan Bursa'ya, İngiliz İzmit'e, Fransız Zonguldak'a gelmiş. Yarın Rum'u Ermenisi yetmez, onlar da başınıza binerler. Aklınızı başınıza devşirin. Kardeş olun. Silahlanın. Herkes öküzünü koyununu satsın, silah alsın. Köyünüzde bir müfreze kurun. Her gün her gece nöbetçi tutup köyünüze bakın. Elinizdeki kırık dökük çakar almazların fişeklerini de haboyla birbirinize harcamayın. Yarın bir mermiye bir dirhem baruta muhtaç olursunuz. Bir daha bu insanları rahatsız edersen gebertirim seni. De hadi.
Buraların ağası zannediyor kendini. Kimse çıkıp da dersini veremedi. Sağ olasın beyim.
Niye cesaret edemiyorsunuz? Niye bu kadar korkaysınız? Kuldan değil, Allah'tan korkun önce.
Doğru söylüyorsun beyim.
Neyi var bu kadının? Niye ağlay?
Dul kaldı. Kocasıyla iki oğlunu da savaşta kaybetti. Kendi halinde iki çocuğuyla kala kaldı. Köylü yardım ediyor ama nereye kadar? Onları kaybettikten sonra kafası bir daha yerine gelmedi. Ama bu halinde bile her gün kapı kapı dolaşıp çocukları için ekmek topluyor.
Şu sürüden üç keçi verin o kadına. Sütünü sağsın, çoluk çocuğunu ayran etsin, katık etsin. Sahibine söyleyin benim dediğimi. Ses ederse
Ne diyecek beyim? Hayatını kurtardın.
verin de göreyim. Havı ineği de verin.
Ha bu yeşil yaprak, alim seni hor bilir, düşürdüler toprağı.
Geç, geç. Geç, geç. Go. Go.